Merhabalar, Montessi renkli kalemleri gelin birlikte inceleyelim. Montessi renkli kalemler çocukların temel renkleri öğrenmesine ve ince motor becerilerinin gelişmesine katkı sağlamak için tasarlanmış bir ürün. Ürün bir adet ahşap yerleştirme zeminiyle birlikte sizlere sunuluyor. Ahşap yerleştirme zemininin ölçüleri 18 cm 12 cm olarak belirleniyor. İçerisinde 8 farklı renk var. Aynı zamanda ürün sizlere iki farklı renk seçeneği, iki farklı dil seçeneğiyle birlikte sunuluyor. Türkçesi ve İngilizcesi var. Altında gölgeleme çalışmaları yapabilmeniz adına bu şekilde gölgeleri mevcut. Çocuğumuz bunları oynarken, bu ürünü oynarken eşleme becerilerini geliştirebiliyor. Aynı zamanda renkleri tanıyabiliyor. Eğlenceli bir halde gölge eşleme yapabilir. Aynı zamanda tak çıkar yapısı sayesinde de ince motor becerilerinin gelişimine katkı sağlayabiliyor. 8 ana rengi temel olarak öğreniyor. İki farklı dil seçeneğiyle birlikte çocuklarınıza farklı yönlerden hizmet etmesi için kullanılabilecek bir aktivite zemini olarak sizlerin karşısına çıkıyor. %100 doğal ahşap yapısı sayesinde de çocukların sağlık dostu olarak sizlerle buluşmaya hazır bir ürün olarak gözlemleniyor.